Bunu buradan atıyorum. Arkadaşlar orada patlıyor, pat. Gördün mü? Ne?
Babacı.
Çıldır bak. Bak düşünüyorum ufak bir, tamam, ondan sonra çıldırma geliyor bana ha.
Oğlum sakin ol lan.
Benim pompalı tek atıyor mu? Atıyormuş lan, tamam.
Adam öldü.
Kaldırdım da oynuyorum. Kaldır, kaldırıp oynadım. Pochinki'de red zone'dalar. Tamam. Bak Pochinki'ye bir girişim olacak.
Ananı avradını bir de çıkışım değil.
on iki gündür elime almıyorum. <laughs> Ee, Romanya'nın tekli zaferi Armani'de mi? <coughs> Üstünde Giorgio Armani kardeşim. <coughs>
Senin ben geçmiş.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte P U B G Mobile'da solo versus squad bir şekilde military'nin e, çatıcığını atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tamam. Tamam. Benim buradan inmem lazım. Şuraya geçmem lazım. Çok kalaba burası. Şu D B S çok önemli abi. Bak D B S şimdi bunlar benim yakın temasıma girecek. Tak tak tak. Bak ben buraya Scarlet'i bırakıyor. Şeye bırakıyorum. Kar doksan sekizi bırakıyorum. Ben çünkü bu Kar doksan sekizi almaya geri geleceğim, tamam mı? Şimdi bak yan binamız coşuşuyor. Bak onlar coşuştu. Bak bu gitti. Bak bu gitti. D B S'imizi bırakmıyoruz abi. Bak D B S'i asla bırakmıyoruz. Yakın temasta ortalığın anasını ağlatabilmek için de ilk başta şunu alıyoruz bir yanımıza, tamam mı? Şu bombayı çektik.
E.
Onlar orada arkadaşlarını kaldırırken ben bunu buradan atıyorum. Arkadaşlar orada patlıyor, pat! Gördün mü? Bir squad mı bitirdim lan? Ne yaptım ben? Yok, bir tane baygın aldım.
Biz buradayız.
Tamam. Bak bak ben ona bir artistik yapacağım. Bak bak bak.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Şşş, kardeş yokum ben burada. Şşş, yokum lan ha. Şşş, alo kendine gel. Oğlum o adam beni bekliyor değil mi? Arar gel, gitmezsem insanlara rezil olurum. Tamam. Çıkar mısın?
Tabii efendim.
Tamam çıkmazsın. Çok güzel. Sen orada öyle beklemeye devam et kanka. Ben geliyorum birazdan, tamam mı?
Evet.
Tamam şimdi şu berili alabilirim. Buradan Scarlet'imi de alabilirim. Yukarı tarafta adamlar var. Onlara ben bir dönebilirim. üç x'im de var hazır. Nerede abi? Nerede abi? Bot severim. Bot severim. Bot severim. Aha aha aha. Aha işte bu. Tamam geldi, bu da gitti. Tamam diğer botu göremiyorum işte ya. Yapacak bir şey yok. Aha. Tamam. Aa bak kaskım yok. Bak. Bak bu büyük eksiklik bak. Gördün mü bak eksikliğe bak. Neyi yok? Kask yok. Böyle bir şey olamaması.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ol olmaması lazım. Tamam ben birazcık çok açıldım. Ben birazcık çok açıldım.
Şimdi burada bir cümle hatası var. Ben birazcık çok açıldım. Orada bir cümle hatası var arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü oyun oynarken bir yandan da konuşurken sıkıntılar yaşıyorum ben. Biliyorsunuz arkadaşlar beni. Ya oyuna odaklanmam lazım ya da çeneme kuvvet olması lazım. İkisini aynı anda götüremiyorum maalesef. Arkadaşlar bu videoya like'ınızı atmadıysanız like'ınızı atmayı unutmayınız. Sizden büyük büyük ricamdır. Ricam ama. Bu arada açıklama kısmındaki linkten de Zehra ile bizim açmış olduğumuz YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ama abone olmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Şimdi bir saniye. Öldü. Öldü. Arkadaşlar bom. Nasıl ya?
Babacı.
Yan tarafım dolu. Burnum akıyor. Burnumu silmem lazım. Ondan sonra rushlayacağım.
Senin ben geçmiş.
Oğlum nasıl çektiysem kulağım tıkandı. Tamam. Kardeşim. Ne?
Babacı.
Pompalı bana o mesafeden nasıl seksen sekiz vurabiliyor lan? Gerçi adam yüz vuruyor bana. Ben seksen sekiz vuruyorum adama. Abi senin emesine tüküreyim. Allah canımı alsın, benim pompalı böyle vurmaz o mesafeden. Bir de duvara geçmişim ya bak. Bir dakika bak, çıldır bak. Bak düşünüyorum ufak bir, tamam, ondan sonra çıldırma geliyor bana ha.
Oğlum sakin ol lan.
Derler ya davası olmaz diye. Davasını yapmayalım arkadaşlar, bir sonraki maç.
Okay.
Sukula gelen var mı kardeşim? Şöyle bir tepeye bakıyorum, var. Var bak, daha, daha fazla gelen var. Aynen aynen bak yukarıda onları gördüm. Şuradan pompalıyı verse. Ha. He, he. Evet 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 evet. Benim pompalı tek atıyor mu? Atıyormuş lan, tamam. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Kaçma zibidi, buraya gel.
Tabii efendim.
Adam öldü. Tamam bak benimkisi tek atmıyor ama. Ama arasının nikahından tek atmıştı yani. Yine de bu sinirli olmayacağım anlamına gelmiyor. Ama adamları vurduk mu vurduk kardeşim. Yani biz e, sonuca bakalım. Teşekkürler. Tamam geliyorum. Geliyorum, bekleme yapma. Hop selamünaleyküm. Burada revive var mı hala? Yok değil mi? Burada ölenler gidiyor. Aa revive diyorum. Niye revive diyorum ki? Revive mo modu kaldırarak oynadım abi. Yani kaldırdım da oynuyorum. Kaldır kaldırıp oynadım. Gel abi şuraya. Şunları da alalım. Şöyle adam akıllı bir silah bulayım mı? Ateş eden, çiçiv çiçiv yapan. Şöyle güzel bir silah bulunca fight diyeceğim abi. Merak etmeyin. Tabii ki de S L R'la fightlamayacağıma göre. Bana bir tane adam akıllı silah ver, ondan sonra defolup gideyim. Vallahi bak. Vallahi bir daha seni rahatsız etmem. Vallahi bir daha seni rahatsız etmem. Teşekkür ederim. Gel abi şuraya. Benim penguen benden kaçıyor. Ben anlamadım. Ben sana vurur muyum ya? Kurban olurum. Gel abi şöyle ilerleyelim. Gel buraya. Gel buraya. Gel abi çatıya bakayım. Var mı çatıda bir şey? Abi bu adamlar burada bir yerde. Tabii benim atladığım binada her zamanki gibi bir şey yok arkadaşlar. Hiç kayda değer bir şeyler bulamıyorum zaten. Birileri atlıyor. Tabii o adam silah bulmuştur. Tabii ben ayak sesi kasamayayım diye de şey olsun. Bak bak bak.
Hmm. Sen ya sen sen ne sen yani beni vurabileceğini falan mı sandın? Na, niye öyle bir şeye kapıldın?
Hay götüm.
Tabii altıma sıçmadım da değil. Altıma ufak bir sıçtım. Ama e, beni vurabileceği şeyin nereden kapıldığını gerçekten çok merak ediyorum. Bir de arkadaşlar bayağıdır şu Dominik'ten döndüğümden beri şu anda tableti ilk defa elime alıyorum. O yüzden e, yanlışlıkla şu eğilme tuşlarına falan basıp duruyorum. Yani ben en son tableti ayın ikisinde elime aldım. Şu anda ayın on üçü. on iki gündür elime almıyorum tableti. Öyle de bir şeyimiz var. Ama siz bu videoya like'ınızı atmayı unutmayın. Tekrardan dile getireyim. Zehra ile açmış olduğumuz vlog kanalımız açıklama kısmında yer alıyor arkadaşlar. Oradaki videoyu izleyebilirsiniz. Yeni video gelmeye devam edecek. Kanalımıza da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın canlarım. Teşekkür ediyorum. Şimdi her şey güzel gidiyor. altmış altı kişi kalıyor. E tabii onlar da bot vuruyor. Real oyuncu da vuruyorlar. yirmi kişi kalsa maçın sonunda iyi bir şey olur mu? Fight bu kadar döndü mü? Şu an çok arada kaldım. O yüzden ben buradan basıp Pochinki'ye gideceğim. Teşekkürler. Normalde Toki'ye atlıyorlar diye Toki'ye atlıyorum. Tabii ekran arada bir gidiyor arkadaşlar gene her zamanki gibi. Sprey güzeldi ama sen ne işin var orada? Sen ne... Senin ne işin var orada? Gel bakalım buraya. Bir Pochinki'ye ilerleyelim. Gel bakalım Pochinki semalarına gidelim. Pochinki'de Red Zone da var. Tamam. Pochinki yanıyordur. Bak Pochinki'ye bir girişim olacak. Ananı avradını bir de çıkışım diyecektim. Vallahi çıkamadan bir, bir Red Zone yiyecektik kafamıza ha.
Hay anasını.
Bir sonraki maçta devam edelim. Pochinki'ye doğru giderken öldüğüm için Pochinki'ye atlama kararını verdim arkadaşlar. Ben gerçekten şansımın izzetül ikramına bandırayım. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Şöyle bir ulan bak çatıda D B S vardı gitti. İnşallah çatıya atlayan yoktur. Var mıdır ya da bilmiyorum. Diğer yan taraflara şu anda hiçbir tarafa bakamadım. Aa duydum. Aa duydum duydum duydum. Bak şimdi bak. Bak buradan buraya, buradan buraya. Oradan şuraya. Bak oradan şuraya. Bak şimdi bak. Bak, bak, bak. Onlar benim çatımda ama ben şuradan iki, iki zırh alacağım. Lan nereye gidiyor? <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bunu görmediniz, bunu görmediniz. Tamam, bunu Tamam. Tamam. Gel seni bir alayım kardeşim, gel. Gel, zaten yeniden doğma yok. Çok güzel oldu. Oo, afiyet olsun. Karşı tarafımızda adamlar vardı. Bak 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 bak. Geliyorlar, bu tarafa doğru geliyorlar. Ben şunu da relo atlayayım ki ne olur ne olmaz, tamam mı? Karşı tarafın merdiveninden çıkar mısın? Çıkmazsın. Bu tarafında da var, bu tarafında da var. Ben bu tarafa gittim.
Tamam başkası aldı, başkası aldı. Yanımdaki aldı, yanımdaki aldı, yanımdaki aldı. Oo. Tamam o da gitti, o da gitti, o da gitti. Hayır ışınlanma, ışınlanma, ışınlanma köpke. Işınlanma ağzına sıçarım vallahi. Gel abi buraya. Oğlum! Aa konuşamıyorum. Kanka bak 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 ben yanımda adam varken konuşamıyorum. Uf, arkadaşlar özür dilerim bak çok stresi bindim. Yüz tipimden anlıyorsunuzdur zaten.
Meseler bari.
Olsam burada ölmezsin. Burada ölmek yok. Onu da al. Çok güzel. Birileri geliyor. Sen ne yapıyorsun? Sen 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 ne yapıyorsun sen? Sen sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Ya buraya ağzını burnunu kırarım seni. Flash flash atıyor ya. Sis atma. Bu bir. Tamam bak bu bir. Aa öldü. Öldü. Redzone öldü o adam. O adam Red Zone'a bayıldı değil mi? Ben bayıldım. Ben bende olmayan Red Zone'a bayıldım bak. Gel bakayım buraya. Seni de alayım ben. Koşacak. Koş. Çok güzel. Tamam. Aa bak harika gidiyorum. Redzone bitsin çıkacağım. Redzone bitmeden beni bir Allah'ın kulu şuradan şuraya ilerletemez. Artık ilerlerim bak. Aa sol tarafımda gördüm. Tamam onu da aldım. Onu da aldım. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Birileri yok değil mi dışarıda? Ver abi şunu. Şunu artık vermenin vakti geldi bana. Peki benim kit durumum ne? Oo manyak. Manyak. Kimsede olmayan bandajlar var. Uhu, çok güzel. Harika. Zaten bu anı bekliyordum. Çıkar abi şunları. Gereksizleri bir atalım abi. Adam akıllı kitler bulmam lazım benim. Burada sekiz leşimizi aldık. Ben buradan artık defolup gidebilirim değil mi? Sende bir lootumuz var mı? Sende de bir şeyimiz kalmamış. A K'miz var, Uzi'miz var. Başka bir şeyimiz yok. Peki düşman kaldı mı burada? İşte en merak ettiğim sorulardan bir tanesi de bu. Düşman var mı etrafta? Arkadaşlar şu ana kadar her şey yok. Ben ağzımı açmayacağım. Yok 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 yok. Ne diyeceğimi anladınız. Bak ne diyeceğimi biliyorsunuz. Ağzımı açmayacağım. Ay çok güzel gidiyorum. Aman aman nazar değmesin. Ay mükemmelim. Şöyleyim böyleyim yapmayacağım. Çünkü kesin bir tane pusuya denk gelirim, tamam mı? Ondan sonra gene sinirlenirim. Ondan sonra gene ağzımdan kötü laflar çıkar. Yemin ediyorum sıkıntı yaşarız. Soğuk soğuk terlemeye başladım. Artık P U B G Mobile oynarken eskisi gibi sakin değilim arkadaşlar. Kanka aha. Evet oymuş. Bak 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 geliyormuş baba bak. Baba bak orada birini vurmuş da yürüyerek geliyor. Kurban olurum. Gel bakayım buraya. Aa bak şöyle bir sıkıntı yaşamayalım diye. Normalde loot atarken eskiden olsa. Aha.
Eskiden olsa arkadaşlar hiç böyle sis mis atar mıydık? Asla. Direkt loot'umuzu yolun ortasında atardık. Şimdi öyle mi? Şimdi hey yavrum hey. Nerede o eski loot'lar? Ne alaka bilmiyorum. on leşimiz var. Kalanımız kırk dokuz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz abi. Şuradan bir araba maraba çözersem benim işim on numara beş yıldız olacak. Şöyle ilerleyeceğim abi. Şuradan bir araba bulayım hızlıca. Geliyorum. Wow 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 wow. Orada bir araba gördüm. İyi iyi iyi. Tamam. Umarım garajdaki araba değildir o. Çünkü orada araba almak sıkıntı değil mi? Yani ne alaka orada araba duruyor yani, anladın mı? Öyle bir sıkıntı yarattırabilir o bize. Gel. Ben oradaki arabaya şöyle bir göz atacağım. Oy. Rakiple arkadaş olmak bu ne? Sen merhaba. Arkadaşının yanına araba mı bırak? Aa, araba yok lan şimdi de. Aha. Şaibeli bir araba kaybolma şeyi seviyesi bu. Aşağıya drop düştü. Acaba drop'a doğru mu gidiyor araba? Bir dakika. Tamam. Oha, drop da anasının nikahında be. Şuradan bir ben buggy'yi alayım, buggy ile gideyim. Yoksa bu motor bana sıkıntı çıkartacak biraz. Oğlum drop da nerede, anasının nikahında. Ben bu drop'u eğer gidersem. Aha aha. Sen ne yapıyorsun lan? Lan baba ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Kardeşim öyle aklımız gitti ya. Aklımız gitti ya. Gerçi ben bunu aldım da sanki ben bunu buradan çıkaracağım. Gel abi buradan gidelim. Biz bir boostumuzu da komple bir kökleyelim abi dibine kadar. Artık buradan gidelim. Eğer dropta, dropta mı? Dropta tek dahi bir düşman dahi yoksa dahi kendimi affetmem. Abi bu dropta düşman olsun ama. Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Drop. Allah'tan adam yokmuş yani, öyle bir drop'a giriş. Drop hemen buradaymış yala. M G mi? Uf, ne diyorsun ya? Şöyle şeyler olunca canım çekiyor işte, bak dayanamıyorum abi. Bu, bu ne ya? Çift A R'yiz. Tabii ki de Uzi'yi A R'den sayma aslında ama hani yine de otomatik mi otomatik. O yüzden M G'yi alabiliriz. M G artı A V M solo versus squad da gitmez arkadaşlar. Benim M G artı A V M'm var. Oo, oo, ölme eşeğe ölme. Bir tane squad'a rushladığımı düşün. Abi bir dakika be, reload atayım ya da A V M ile artık vurmaya çalışacağım dibimdeki adamı, ne yapayım? Yalnız ben bu M G ile win alırım ha. Tamam, geriye kalan bak millet adamlar vuruyor, düşmanlar vuruyor, bot vuruyorlar bazıları. Şimdi benim düşman bulmam lazım. Olay bu. Şimdi benim düşman bulmam lazım. Ama düşman bulamıyorum. Zaten sondaki adamlarda bak şimdi çok az insan ölecek gibi geliyor bana. Ondan sonra real oyuncular kocaman alanda birbirlerini vurmaya, birbirlerini bulmaya çalışacak. Dur bakalım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazıyorsunuz Çin P U B G Mobile ne zaman gelecek diye. Yine beni Çin sunucusundan attılar. Attılardan kastım bu yüz doğrulama falan gerekiyor. Çin sunucusunda oynamaya devam edebilmek için.
Onu çözemedim. Onu çözdüğüm anda yeni videolar gelecek. Merak etmeyiniz. Bu arada yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle sınav zamanlarınız. Artık okullar da kapanıyor. Üniversite sınavı da var. Şimdiden başarılar arkadaşlar. Allah bahtınızı açık etsin. Amin. Oğlum son anda fark ettim. Benzinim bitiyormuş ya la. Gel abi şuraya. Oo, buranın kapıları da açılmış. Abi başımızı şişirme. He. Başımızı şişirme şöyle. He. Şimdi ben bu geriye kalan düşmanları nereden bulacağım? Onlar da bizi arabayla arıyorsa, aynı yerden dönüp dönüp dolanıyorsak, aslında ben hep olduğum yerde beklesem oraya sürekli düşmanlar mı gelir? Yo, gelmezmiş. Ne alaka? Tepede mi bu adam? Sen ne yapıyorsun lan? Hmm. Tamam bir saniye. Sen, sen, sen beni çağırdın da yani büyük bir hata yaptım. Ben burada yere yatıp ateş edebilir miyim diye düşünüyorum. Ettim bile. Ama bak bunun reload'ını da at. Aşağı tarafa rush. Aşağıya şimdi rush. Bak rush atıyorsun, çıkamıyorsun. Bak şimdi. Bak şimdi basıyorsun. Adam sana sıkmaya kalkarken yan koltuğa geçiyorsun. P şeyle M G ile sıkıyorsun. Bak şimdi iyi izliyorsun. Alihan buraya ne bahane yazsak? Arkadaşlar biz bir bahane düşünelim bir dakika Alihan'la. Bir dakika bekleyin bir.
Five minutes.
Abi. Ya abi ne oldu biliyor musun arkadaşlar? Ben arabayla giderken yan koltuğa geçtim ya, M G de uzun böyle büyük ağır makinalı ya. Ben onu camdan çıkartana kadar zaten camın namlu, namlunun ucu cama takıldı. Adama çeviremedim.
Ebelik.
Sadece bir tane mermi attım, o da büyük ihtimalle Uzi'nin mermisi arkamdaydı ya, hani belime koyduydum ya Uzi'yi. Yanlışlıkla ona bir tane pıt diye falan ateş etmiş olması lazım. Hani
Aklıma başka bir senaryo gelmiyor.
ondan öldüm, yoksa on dört leş on dokuz K şöyle bir yirmi beş kili hak eden mükemmel bir maç olacaktı. Fakat olmadı. Özür diliyorum. Ama bugün gerçekten çok şanssızdık, çok talihsizdik. Anasının dilinden pompalı mı yedim? Redzone yemediğim halde Red Zone'a mı öldüm? Ee, ben bu, bu maçtan sonra tabii ki video denemeye devam edeceğim. Eğer olmazsa bunu atacağım. Eğer olmamışsa bilin ki şanssızımdır arkadaşlar. Size videoyu çıkartamamışımdır, uğraşmışımdır. Bundan şu an saat üç, hadi bir gece beşe kadar deneyelim diyeyim. Çıkmadıysa aha bu videoyu sizinle paylaşmışız demektir. Ee, ben de çok şanssız bir şekilde yatağıma geçip uyuyorum demektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizler de açıklama kısmındaki Zehra ile birlikte açmış olduğumuz vlog kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.